Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hazırladığım oyun çok basit ve yine evde bulunan malzemelerle. Bu gördüğünüz bir ayakkabı kutusu kapağı. Küçük toplara ihtiyacımız var. Eğer yeteri kadar yoksa ceviz kullanabilirsiniz. Çizim bittikten sonra boyayıp topun geçeceği kadar bir delik açıyoruz. Topları delikten düşürmeye çalışacağız. Oyunumuz el, göz kontrolü, dikkat ve ince motor gelişiminde destek olur. Umarım beğenirsiniz. Çok eğlenceli saatler diliyorum. Hoşça kalın. Bravo. Bravo. Evet, evet. Evet, kim kazanıyor kızlar yarışma? Wow, Deniz'den bir top gitti.
Merhaba arkadaşlar, elimde bunlar var. Pimpon. Korkan kutuya kolan çocuk çıktı. Bunu atma çalıştık. Sonra bu pembe kutusuna atmadık. Hey hey hu. Ha ha ha.